Bugün burada Silivri Belediye'mizin Kültür Merkezimizin dönem sonu etkinlikleri vesilesiyle sizlerle bir arada olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Kültür ve sanatın toplumumuzun gelişimine ne kadar faydalı olduğunu, önemli bir rol oynadığını hepimiz biliyoruz. Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün de dediği gibi sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir. Bizler de bu anlayışla Silivri kültür ve sanat faaliyetlerimizi arttırarak devam ettireceğiz. Görev süremiz boyunca kültür ve sanat eğitimi konusundaki hizmetlerimizi çeşitlendireceğiz, sayısını arttıracağız ve siz değerli hemşehrilerimize daha zengin ve dolu dolu bir kültür sanat hayatı sunmayı hedefliyoruz. Bundan sonra Silivri'yi hem hizmetle hem de kültürüyle, sanatıyla, festivalleriyle anılır bir ilçe haline getireceğiz.